Oldu. Bizim Ömer sana gelmiş, buraya bir tribün kurmuş. Ee, bir anlat bakalım, Ömer'le macera nasıldı?
Ömer arkadaşımız sağ olsun. Allah razı olsun. Buraya kurduğu şeyle e, makinalan hanım şey, sularını şeyle sağardı. E, benzinle. Şimdi Allah'ıma şükür olsun. Ömer Bey'in sayesinde çamaşır makinesi de yıkay. Efendi sütü şeyle vuruyor. Çerem makinesiyle vuruyor. E, suları şeyle sağay. Makinenle sağay. Ya o da rahat etti, biz de rahat ettik.
Değil mi? Her şeyiniz var.
<laughs> Her şeyimiz var, Allah'ıma şükür olsun yani.
Lambalarınız, elektrikleriniz, projektörünüz.
E daha köye gitmeye gerek yok.
İyi.
Buradan benim tavsiyem arkadaş bu şeyi makina herkes kursun.
Değil mi? Ama önce su lazım Mustafa abi.
Herkes kursun ya. E, e, susuz yere de bu kurulmaz.
Önce su lazım. Aha.
E, susuz yere de kurulmaz. Allah'ıma şükür olsun. Bizde su var. E, onun için biz oradan şanslıyız. Yani su yukarıdan aşağı geldi mi her yere kurulur.